Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Van Milletvekili Sinan Çiftyürek, arıcılığın sürdürülebilir olması için doğanın tahribatı durdurulmalıdır. Tarım ilaçlarının kullanımı denetlenmelidir dedi.
Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Van Milletvekili Sinan Çiftyürek, arı üreticilerinin sorunlarını gündeme taşıdı. Doğanın tahrip edilmesinin arı ve arıcılığın sonunu getirdiğini savunan Çiftyürek, çözüm önerilerini anlattı.
Arı bütün canlıların yaşam alanının döngüsü olan ekosistemin en temel unsurlarından birisidir. Başta sanayileşme olmak üzere özellikle endüstriyel tarımda kullanılan kimyasal ilaçlar arılar başta olmak üzere bütün canlıların yaşam alanını hızla daraltıyorlar. Bu bal alanında da bal üretiminde de ciddi olarak yansıyor. Başta pestisitler olmak üzere zira ilaçlarının kullanılmasına ciddi olarak sınırlama getirilmelidir, denetlenmelidir. Coğrafya ve ürün desenlerinin organik birliğiyle uyumlu olan, bunların ahengini sağlayan ekolojik havzaların oluşturulması. Yoksa sözünü ettiğimiz tahribat ağırlaşarak devam edecektir. Arıcılara artan girdiler nedeniyle desteğin artırılması gerekiyor.